on beş gün önce açılan bir davayla jet hızıyla bir karar alınmıştır. Bunu Türkiye kamuoyunun vicdanına havale ediyoruz. Şunu ifade etmek isteriz. Bugün bir karar açıklandı. Açıklanan karar hukuki değil, tamamen siyasi bir karardır. Bu kararın amacını biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi olduk. İstanbul'da on dört olan belediye sayımızı iki katına çıkarttık ve yirmi altı belediye kazandık. Ve üç yüz gündür büyük bir hukuksuzlukla, büyük bir adaletsizlikle karşı karşıyayız. Bu üç yüz günlük büyük adalet, demokrasi ve özgürlük mücadelemizi kesintiye uğratmak istiyorlar. Temel amaçları budur. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin aldığı kararla partimizde kongre ve kurultay süreçleri başlamıştır. Şu ana kadar İstanbul'da kongre süreçleri mahallelerde çok sağlıklı bir biçimde ilerlemektedir. İkinci amaçları partimizin kongre sürecini durdurmaktır. Temel amaçları Demokles'in kılıcını Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde sallandırmaya devam etmektir. Alınan karar hukuka aykırıdır. Biz bu kararla ilgili az önce il binamızda milletvekillerimizle, parti meclis üyelerimizle, ilçe başkanlarımızla, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimizle, il yöneticilerimizle, belediye başkanlarımızla, gençlik ve kadın kollarımızla toplantımızı gerçekleştirdik. Bu karara karşı hukuki mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Ancak bu karara karşı siyasi mücadelemizi de sürdüreceğiz. Hukukçularımız alınan bu karara, açıklanan bu karara itiraz edecekler. Biz il binamızda olacağız. Örgütümüz burada olacak. Görevimizin başındayız. Görevimizin başında olmaya devam edeceğiz.